Aa, beleş küvet. La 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 la. O kadar da enayi değiliz. Evde su faturası geliyor. La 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 la. O sen olsan bari, sen olsan bari o. Ne var karantinada ahırımdan çıkmıyorum, vücudu biraz salmış olabilir. <laughs> Araba anahtarı hanginizde? Bakın bunu bana zor yoldan hallettirmeyin. Hanginizdeyse bir adım öne çıksın. En son anahtar sende değil miydi? Tuvalete giderken klozetin üzerinde bırakmış. Yoksa sen miydin o? Bak bana silah tut. Oğlum beni bak delilendir. Bana niye silah tutuyorsun? Oğlum yerini söyleyin şu anahtarın. Kaçamıyorum. Lan bana yeri beni çapağa bağlatmayın oğlum. Bana söyleyin anahtarı yerini söyle bana. Tamam arkadaşlar, kavga çıkarmaya gerek yok ya, dolabın üstündeymiş. Lan anahtarın dolabın üzerinde olduğunu niye söylemiyorsun? Oğlum bak kafayı yedirttirdiniz bana. Ulan 15 dakikadır kendimi tokatlıyorum. Arkadaşlar şimdi yediklerimizi eritmek için twerk yapmamız gerekiyor. Neden bilmiyorum.
Böyle mi?
Biraz gıçın başın ayrı oynuyor ama gelecek var. <laughs> Bilir. Nasıl arkadaşlar, evimi beğendiniz mi? Sadece kapılar bile kaç milyon dolar. Polis! Şimdi dur, bu kapıyı kırma, bu kapının bir anısı var. Annem bu kapıya ayağını sıkıştırmıştı. Neyse boşver, zaten kötü bir anıydı. Sen de kapı kapı dolaşıyorsun he. <laughs> O söz yumurta kapıya dayanınca değil miydi ya? Şeker ne alaka? <laughs> Oğlum bak, para falan lazımsa, şeker falan alacaksan sana kapım her zaman açık, biliyorsun değil mi? Hayır, gerçek anlamda açık. Evde kapı bırakmadan anasını satayım. La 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 la, sadece arkadaş arıyorum. Arkadaşım olur musun? Bir kere sarılayım, gel benimle. Gel beni takip et, bir kere sarılacağım, gel. Uzan şuraya. Neden eğildin? <laughs>
Ver elime. Şeker lan.
Oğlum o öyle mi istenir? Ya şu kahvenin yanında keşke tatlı matlı bir şeyler olsaydı. Ağzım yapıştı bir. Ya şu kahveyi de zaten şekerli istedim, sade gelmiş. Şeker istedim, şeker hala gelecek. Arkadaşlar şekerim mi düştü, doğru mu görüyorum, yoksa şeker kendisi ayaklanarak yanımıza mı geldi? Şeker şey, tamam bir dakika, niye sinirleniyorsun ya, sade de.